Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyenler, Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hami Aksoy, Yunan Hükümet Sözcüsü'nün Die Welt'te Türkiye hakkında yayımlanan Erdoğan Yunan gemisinin batırılmasını istedi, Türk generaller kabul etmedi haberine ilişkin haber tamamen hayal mahsulüdür cevabını verdi. Hami Aksoy, Alman gazetesinde yer alan haber ve Yunanistan hükümet sözcüsünün buna dayanarak yaptığı açıklamalara ilişkin sorulara yazılı yanıt verdi. Die Welt gazetesinde Doğu Akdeniz konusunda Türkiye'ye atfen yayımlanan haberin tamamen hayal mahsulü olduğunu belirten Aksoy şunları kaydetti. Yunanistan hükümet sözcüsünün bu hayal ürünü habere dayanarak ülkemize yönelik ithamlarda bulunması da bu ülkenin Doğu Akdeniz'de gerçeklikten kopuk, uluslararası teamül ve hukukla bağdaşmayan provokatif politikasının yeni bir tezahürüdür. Yunan makamları bu gibi asılsız haberlerle uğraşacaklarına bölgede gerginliği artırıcı adımlara son vermelidirler ifadelerini kullandı.